Karbon atomu ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncül, değerlik elektronları 2s ve 2p orbitallerindedir denilmiş. Değerlik elektronları bağ yapımına katılan elektronlardır. Karbon için elektron dizilimi yaparsak 1s2, 2s2, 2p2 şeklinde elektron dizilimi yapılacak. Son orbitali p ile biten atomlarda değerlik orbitalleri s ve p orbitalleridir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncül, organik bileşiklerin oluşumunda hep 4 bağ yapar. Karbon atomu organik bileşiklerinde her zaman 4 bağ yapacak. İkinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncül, yalnızca sigma bağı ile diğer atomlara bağlanır. Öncelikle sigma bağı neydi arkadaşlar? Orbitallerin ucuca örtüşmesiyle oluşan bağ türüne biz sigma bağı diyorduk. Birbiriyle dik örtüşen p orbitallerine ise biz pi bağı diyorduk. Peki bağlarda kaç sigma kaç pi olduğunu nasıl buluyorduk? Onu da bir hatırlayalım. Tekli bağ içerisinde sadece bir sigma bağı vardır. İkili bağ içerisinde bir sigma bir pi bağı bulunmakta. Üçlü bağ içerisinde ise bir sigma 2 pi bağı bulunmakta. Karbon atomu diğer atomlarla tekli, ikili ve üçlü bağ yapabilir. Dolayısıyla tekli bağında 1 sigma, ikili bağında 1 sigma 1 pi, üçlü bağında 1 sigma 2 pi bağı bulundurur. Yani diğer atomlarla tüm bağları sigma bağı değildir. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Son olarak bunlara bir örnek verelim. Mesela karbonla hidrojen arasında tekli bağ oluşur. Sadece sigma bağı oluşur. Karbonla oksijen arasında ikili bağ oluşabilir. 1 sigma 1 pi olabilir. Karbonla azot arasında yine üçlü bağ oluşabilir. 1 sigma 2 pi bağı oluşturabilir. Sonuç olarak üçüncü öncül yanlıştır. Burada karbonun organik bileşiklerde 4 bağ yaptığı unutulmamalı. Eksik bağlarını başka atomlarla tamamlayacaktır. Karbon oksijen çiftli bağından sonra 2 bağımız eksik olacak. Yine şurada da tek bir bağımız eksik olacak. Sonuç olarak 3. öncüle yanlış demiştik. Doğru olan öncüller sorulduğu için cevabımız 1 ve 2 olan C seçeneğidir. Organik bileşiklerde karbon atomunun bir başka karbon atomuna bağlanma biçimi aşağıdakilerden hangisi olamaz denilmiş. Karbon atomu organik bileşiklerinde her zaman dörtlü bağ yapmaktaydı. Bir başka karbon atomuyla tekli bağ yapabilirdi. Toplamda 4 bağ olacağı için diğer bağları şu şekilde tamamlayacağız. Buna uyan şık A şıkkıdır bakın. Başka bir karbonla tekli bağ yapabilmekte. Yine başka bir karbon atomuyla ikili bağ da oluşturabilmekteydi. Toplam bağ 4 olacağı için şu bağları böyle tekli bir şekilde gösterebiliriz. C şıkkı doğrudur.
Bir de arkadaşlar ikili bağı ardışık şekilde de yapabilir. Yani hem sağ komşusuyla hem sol komşusuyla da yapabilir. Toplamda ne oldu? 4 tane bağı oldu. B şıkkı da doğrudur. Yine bir karbon atomuyla üçlü bağda yapabilmektedir. Toplamda 4 bağ olacak şekilde diğer bağları tekli olacaktır. D şıkkı da doğrudur. Ancak bir karbon atomu başka bir karbon atomuyla aynı anda 4 bağ yapamaz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Toparlayacak olursak karbon atomu başka bir karbon atomuyla tekli, ikili ve üçlü bağ yapabilmektedir. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Hidrokarbonlar için konuşursak karbon atomları arasındaki tüm bağlar tekli ise hidrokarbonda alkandır. Hidrokarbon bileşiğinde eğer karbon atomlarından en az bir tanesi ikili bağsa alkendir. Yine hidrokarbon bileşiğinde karbon atomları arasında en az bir bağ üçlü ise bu bileşik alkin bileşiğidir. İlerideki bölümlerde bu organik bileşiklerden de bahsedeceğiz. Sonuç olarak karbon atomu bir başka karbon atomuyla aynı anda 4 bağ yapamaz. Sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinde karbon atomları arasında çoklu bağ yani pi bağı bulunur denilmiş. Sorumuzu çözmek için bize verilen bileşiklerin açık formülünü yazacağız. Açık formülü yazarken dikkat etmemiz gereken durum, karbon atomu organik bileşiklerinde her zaman 4 bağ yapacaktı. Yine hidrojen atomunun da bir bağ yapma kapasitesi bulunduğunu unutmayacağız. Birinci öncülle başlayalım. Karbon atomlarını merkeze alırsak toplamda 4 hidrojen var. Bu hidrojenleri karbon atomları kardeş payı şeklinde paylaşacak. Yani her karbona 2 tane hidrojen düşecek. Ve hidrojenle karbon arasında tekli bağ oluştuğunu söylemiştik. Toplam bağ sayımızın 4 olabilmesi için karbonlar arasında ikili bağ oluşacaktır. Dolayısıyla birinci bileşikte karbonlar arasında pi bağı bulunmaktadır. Birinci öncül doğrudur. Bir de şunu tekrar hatırlayalım. Tekli bağ bir sigma bağını oluşturmakta. İkili bağ içerisinde bir sigma bir pi bağı bulunmakta ve üçlü bağ içerisinde 1 sigma 2 pi bağı bulunmakta. Dolayısıyla pi bağının varlığından söz etmek için ikili ya da üçlü bağ arayacağız. Birinci bileşiğimizde karbonlar arası ikili bağ olduğundan dolayı pi bağı bulunur dedik. İkinci öncüle baktığımızda C3H4 bileşiği verilmiş. 3 tane karbonu arka arkaya yazalım. Toplamda 4 hidrojen yerleştireceğim. Bunlardan 3'ünü uçtaki herhangi bir karbona yerleştirelim. Yine kalan birini de diğer uçtaki karbona yerleştirelim. Geriye eksik bağları karbon 4 bağ yapacak şekilde tamamlayacağız. Soldaki karbonumuz şu an 3 bağ yapmış durumda. 4. bağını komşu karbonla yapacak. Kalan 2 karbonun toplam 4 bağ yapabilmesi için aralarında üçlü bağın bulunması gerekmekte. Yine biz C3H4 bileşiğini şu şekilde de yazabilirdik. Karbonlar arasında ikili bağ bulunup her bir karbona 2 adet hidrojen de yerleştirebilirdik. Bakın her iki durumda da karbonlar arasında pi bağı bulunmakta. Dolayısıyla ikinci öncülde de pi bağı vardır diyeceğiz.
Son olarak üçüncü öncüle bakarsak 3 tane karbon çiziyoruz. Toplam 8 hidrojen bulunacak. Bunları yerleştirmeye çalışalım karbonlara. 3 tanesi şu şekilde yerleşsin. Diğer üçü de diğer uçtaki karbona yerleşsin. Toplamda 6 hidrojenim var. Hala 2 hidrojenim eksik. 7, 8 dedik. Karbonların 4 bağ yapabilmesi için birbirleriyle tekli bağ yapması gerektiğini görüyoruz. Bu bileşiğimizde karbonlar arasında pi bağı bulunmamakta. Çünkü ikili ya da üçlü bağ söz konusu değil. O halde 3. öncülü eliyoruz. Sorumuzun cevabı 1 ve 2 olan C seçeneğidir. X, Y ve Z hidrokarbonlarının birer molleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncül X düz zincirli, Y dallanmış zincir yapılıdır. Arkadaşlar soruda bize maddelerin açık formülleri verilmiş. Birinci öncülü daha rahat yorumlayabilmek için verilen bileşiklerin yarı açık formülünü yazalım. Yarı açık formül bağların bir kısmının gösterildiği formüldür. Soldaki karbona 3 adet hidrojen bağlı CH3 diyelim. Ortadaki karbona 2 adet hidrojen bağlı CH2 diyelim. Ve sağdaki karbona 3 adet hidrojen bağlı. Y bileşiği içinde en soldaki karbona 3 adet hidrojen bağlı. Bir sağındaki karbona baktığımızda aşağıda bir hidrojen bağlı. Üstten ise şöyle bir yapı bağlı. CH3 yapısı bağlı. Bir karbon ve 3 hidrojenden oluşuyor. CH3 diyelim. Sağ tarafta yine bir CH3 yapısı bağlıdır. Şimdi düz zincir derken karbon atomlarının birbirine ardışık sırayla bağlandığı yapılara biz düz zincirli yapı diyoruz. Burada X molekülündeki karbon atomları birbirine ardışık bir şekilde bağlandığı için düz zincirlidir. Dallanmış zincir yapısı ise düz zincirin dışına çıkan bir dal gibi yapı mevcuttur. Bakın burada CH3 yapısı, şuradaki CH3 yapısı ana zincirin dışına çıkmış bir dal gibi davranmıştır. Dolayısıyla biz böyle yapılara dallanmış zincir yapısı diyoruz. Birinci öncül doğrudur. Arkadaşlar bir de şu uyarıyı yapmak istiyorum. Diyelim ki bizim molekülümüz şu şekilde yazılsın. Bazen bunu karıştırabiliyor öğrencilerimiz. Bakın burada bir dallanma söz konusu değil. Neden? Çünkü buradaki karbon atomları da birbirine ardışık bir şekilde bağlı. Yani bu da düz zincirli bir yapı olarak değerlendirilecek. Ancak Y molekülüne baktığımızda şuraya kadar düz gittikten sonra yol ikiye ayrılıyor. Ya yukarı çıkacağız ya düz devam edeceğiz. Biz ana zinciri seçerken daha uzun karbon olan zinciri seçiyoruz. Dolayısıyla burada düz gitmek durumundayız. Düz gittiğimiz için ana zincirimiz bu şekilde oldu. Ana zincirin dışında kalan kısım ise dal olmuştur. Şurası daldır.
Aşağıdaki bileşiği dikkatlice incelediğimde karbonlar arasındaki yolu takip ettiğimde karşıma hiçbir zaman ikili bir durum çıkmamakta. Yani tek bir yol ihtimalinden bahsediyorum. Bu da bu maddemizin düz zincirli olduğunu gösteriyor. Yani biz bunu şöyle kırık bir şekilde değil de bu şekilde yazsaydık da aynı bileşik olacaktı. Bu alttaki bileşikle şu bileşik birebir aynıdır, düz zincirlidir. İkinci öncül, halkalı yapıdaki Z ile X'in hidrojen atom sayıları eşittir. Arkadaşlar dikkat edersek Z molekülü halkalı bir yapıdadır. Çünkü karbon atomlarının bağlanış düzeni halka oluşturacak şekildedir. Hatta bunun için de bir yarı açık formül yazalım. Sol köşedeki karbonumuzda bir karbon iki hidrojen var. Buna CH2 diyelim. Bir aşağısında yine CH2 yapısı var. Sağında yine bir CH2 yapısı var. Ve üstünde yine CH2 yapısı var. Hatta ne yapmış? Bu iki CH2 de birbirine tekrar bir bağlanmış. Arkadaşlar görüldüğü gibi Z bileşiğinde karbon atomları birbirine halka oluşturacak şekilde bağlanmıştır. Dolayısıyla halkalı bir bileşiktir. Z'nin halkalı yapıda olduğunu gördük. Öncülümüzde bize Z ve X'in hidrojen sayıları eşittir denilmiş. Bakalım X bileşiğinde toplam 3 karbon 8 adet hidrojen bulunmakta. Yine Z bileşiğimizde 4 karbon 8 adet hidrojen bulunmakta. Dolayısıyla her iki bileşikteki hidrojen sayıları birbirine eşittir. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül toplam bağ sayıları arasındaki ilişkiden bahsedilmiş. Her bir bileşikteki bağları sayalım. Öncelikle X bileşiğinden başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. X bileşiğinde 10 adet bağ bulunmakta. Y bileşiğine bakalım. Şu kısmı bir silmek istiyorum. Evet, Y bileşiğine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 adet bağ vardır diyeceğiz Y bileşiği için. Son olarak Z bileşiğine bakalım. Yine Z'nin üzerindeki çizgileri de silelim. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 adet bağ bulunmakta. Z'deki bağ sayımız 12'dir. Sonuç olarak bağ sayılarını kıyasladığımızda Y büyüktür, Z büyüktür, X ilişkisi bulunmakta. Üçüncü öncüldeki bu bilgi de doğrudur diyoruz. Soru bize doğru olan öncülleri sorduğundan dolayı cevabımız 1, 2 ve 3. öncülleri içeren E seçeneğidir. Karbon atomunun allotropları olan elmas, grafit ve fullerenle ilgili yukarıdaki belirtilen özelliklerden hangileri doğrudur? Öncelikle allotrop kavramından bahsetmek istiyorum. Aynı element atomunun birbirlerine farklı geometride bağlanarak oluşturdukları yapılara allotrop diyoruz.
Allotrop atomların fiziksel özelliklerinin tamamı kimyasal özelliklerinde büyük bir kısmı birbirinden farklıdır. Şimdi karbon allotropları ile ilgili verilen özelliklerin doğruluğuna bakalım. Birinci öncülde elmasla ilgili düzgün bir kristal yapıya sahiptir. Yapıdaki bir karbon diğer 4 karbon ile düzgün dört yüzlü geometri oluşturur denilmiş. Arkadaşlar katı türlerinden elması ve grafiti hatırlayacağız. Kovalent katıya örnek olarak verilmekteydi. Yani düzgün bir kristal yapıya sahiptirler. Yine elmas için yapıdaki bir karbon diğer 4 karbonla tekli bağ oluşturacak şekilde bağlanır ve bu bağlanma sonucunda düzgün dört yüzlü bir yapı oluşur. Birinci öncül doğrudur. Elmastaki karbon atomları arasındaki tüm bağlar teklidir. Bunu da belirtelim. Grafit için yapısındaki karbon atomlarının oluşturduğu altıgen halkalar arasında zayıf etkileşimler vardır. Grafitle ilgili yorum da doğrudur. Grafitin yapısındaki karbon atomları yatay bir şekilde altıgen halkalar tarafından oluşturulur. Ve bu altıgen halkalar arasında üst üste istiflendiğini düşünürseniz altıgen halkaların zayıf Van der Waals etkileşimleri bulunmaktadır. Yine grafit de düzgün bir kristal yapıya sahiptir. Elmasla farkı molekül geometrisi olduğunu görmekteyiz. Elmasta düzgün dört yüzlü bir geometri söz konusu iken grafitin altıgen halkalardan oluştuğunu söyledik. Yine arkadaşlar grafitin yapısındaki bağlar da incelendiğinde sigma ve pi bağları bulunmaktadır. Yani her bir karbon atomu 1 pi 3 tane sigma bağı yapmış durumdadır grafitte. Grafit yapısındaki pi bağından dolayı elektrik akımını iletebilirken elmas elektrik akımını iletememektedir. Üçüncü öncülde son olarak fullerenle ilgili bilgiler verilmiş. Yapay bir karbon allotropu olan nanometre boyutlarında ve sağlam bir yapıya sahiptir denilmiş. Fulleren karbonun yapay bir allotropudur. Özellikle nanoteknoloji alanının gelişmesinde önemli bir katkısı bulunmaktadır bu bileşik sınıfının. Fullerenler beşgen, altıgen ve yedigen halkalardan oluşabilmektedirler arkadaşlar. Üçüncü öncülle ilgili bilgimiz de doğrudur. Sorumuzda hangileri doğrudur denildiği için cevabımız 1, 2 ve 3. öncülleri içeren E seçeneğidir. Fulleren bileşikleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncül karbonun grafit allotroplarından elde edilirler. Bu ifade doğrudur. Fullerenler ilk kez lazerle buharlaştırılan grafitten oluşan karbon buharının yoğunlaştırılmasıyla elde edilmiştir. Karbonun yapay bir allotropudur. Birinci öncülümüz doğrudur. Fullerenler grafitten elde edilmektedirler.
İkinci öncül tamamı altıgen yapılardan oluşur. Bu ifademiz yanlıştır. Fullerenler grafitten farklı olarak beşgen, altıgen veya yedigen halkalar şeklinde de bulunabilirler. Dolayısıyla ikinci öncüle yanlıştır diyoruz. Son olarak üçüncü öncüle bakarsak nanometre boyutundaki fulleren tüplerin elektronik sanayisinde kullanımı nanoteknolojiyi ortaya çıkarmıştır. Bu ifademiz de doğrudur. Fulleren bileşiklerinin nanoteknolojinin ortaya çıkıp gelişmesinde önemli bir yeri vardır. Sorumuzda doğru olan öncüller sorulduğu için cevabımız 1 ve 3 olan C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi fulleren tüplerinin gelişimi ile ortaya çıkan nanoteknolojinin kullanım alanlarından birisi değildir denilmiş. Fulleren karbonun allotroplarından birisiydi ve grafitten elde edilmekteydi. Nanoteknolojinin ortaya çıkıp gelişmesinde önemli bir katkısı bulunmaktaydı. Fulleren tüplerin elektronik sanayisinden tıbba kadar yaygın kullanım alanları bulunmaktadır. Kullanım alanları arasında boya sanayisi, hidrojen yakıt pillerin üretimi, su geçirmez kumaş üretimi, özellikle nanoteknolojinin hakim olduğu bir alan. İlaç sanayisi yine virüslerle etkin mücadelede kullanılmaktadır. E şıkkına baktığımızda gıda katkı maddesi üretimi nanoteknolojinin kullanım alanlarından birisi değildir. Bu durumun nedenleri arasında gıda katkı maddesi üretimi için daha ekonomik maddeler bulunmakta. Nanoteknoloji bu alan için pahalı bir yöntem olabilir. Aynı zamanda yine fulleren tüplerin gıdalarla beraber kullanılması insan sağlığı açısından zararlı, toksik etkilere neden olabilir. Dolayısıyla E şıkkındaki gıda katkı maddesi üretimi nanoteknolojinin kullanım alanlarından birisi değildir. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Karbonun allotropları olan elmas ve grafitle ilgili yukarıdakilerden hangileri farklıdır denilmiş. Allotroplar için genel bir ifade kullanacak olursak fiziksel özelliklerinin tamamı farklı, kimyasal özelliklerinin ise büyük bir kısmı farklı olan aynı atomun farklı geometrideki türlerine biz allotrop diyoruz. Sorumuz karbonun allotroplarından olan elmas ve grafitle ilgili. Ancak burada allotropun genel özelliklerine bakarak yorum yapacağız. Birinci öncül molekül geometrileri. Allotropların molekül geometrileri birbirinden farklıdır. Elmas için düzgün dört yüzlü bir geometri varken grafitte ise yatay altıgen tabakalar bulunmakta. Dolayısıyla birinci öncül bu iki yapı için farklıdır. İkinci öncül fiziksel özellikleri denilmiş. Az önce bahsetmiştik, allotrop atomların fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. İkinci öncül de doğru oldu. Üçüncü öncül yanma ürünleri denilmiş. Arkadaşlar biz allotroplar için kimyasal özelliklerin büyük bir kısmı farklıdır dedik. Ancak yanma ürünleri bunlardan birisi değildir.
Çünkü allotrop demek aynı atomun farklı geometrideki türleri anlamına geliyordu. Elmas ve grafit de karbon atomundan oluşmakta. Dolayısıyla karbon atomunun yanmasıyla oluşan ürün aynıdır hem elmas hem grafit için. Karbon atomu yandığında karbondioksit gazı oluşmaktadır. Tabii ki tam yanmada karbondioksit gazı, eğer tam yanma gerçekleşmemişse karbon monoksit gazı da oluşabilir. Bizim buradaki yorumumuz eşit koşullardayken, yani elmas ve grafitin tam yandığı durumda karbondioksit gazı oluşacak. Çünkü aynı atomdan oluşmakta bunlar. Dolayısıyla yanma ürünleri elmas ve grafit için aynıdır. Soru bize farklı olan öncülleri sorduğundan dolayı cevabımız 1 ve 2 olan B seçeneğidir. Karbonun allotropları ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur denilmiş. Karbonun allotroplarını hatırlayalım. Elmas, grafit, fulleren, karbon nanotüp ve son olarak grafen sayılabilir. Elmas ve grafit doğal allotroplar iken fulleren, karbon nanotüp ve grafen karbonun yapay allotroplarıdır. Öncülleri yorumlayalım. Birinci öncül kimyasal aktifliği en az olan grafittir. Bu ifade yanlıştır çünkü grafit yapısında pi bağı bulundurmaktadır. Pi bağı bulunduran bileşiklerin aktifliği az değil fazladır arkadaşlar. Yapılarındaki pi bağı tepkime verme isteğini arttıran bir unsurdur. Karbonun allotroplarından aktifliği en az olan elmastır çünkü tüm bağları teklidir. Tekli bağ olması aktifliği azaltıcı bir unsurdur. İkinci öncül, fullerenler uygun sıvı çözücülerde çözünebilirler. Fullerenler uygun sıvı çözücülerde çözünebilmektedirler. Grafit ve elmasa göre farklılıklarından birisi de budur. Yani uygun çözücüde çözünebilmeleri. Üçüncü öncül, elmas ve grafit elektrik akımını iletirler. Karbon allotroplarından elektrik akımını iletebilenler yapılarında pi bağı bulunduranlardır. Karbon allotroplarını düşündüğümüzde yapısında sadece tekli bağ bulunan elmas vardır. Elmas elektrik akımını iletmez. Bunun dışındaki diğer allotroplar yapılarında pi bağı bulundurduğundan dolayı elektrik akımını iletebilirler. Üçüncü öncül yanlış oldu. Yani elmas elektrik akımını iletemez çünkü yapısında pi bağı yoktur. Son olarak dördüncü öncüle bakarsak fullerenler ilk defa lazerle buharlaştırılan grafitten oluşan karbon buharının yoğunlaştırılması ile elde edilmiştir. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Fullerenler ilk kez grafitten belirtilen şekilde elde edilmiştir. Fullerenler nanoteknolojinin gelişiminde büyük rol oynamaktadırlar. Sorumuzda hangileri doğrudur denildiği için cevabımız 2 ve 4 olan Denizli seçeneğidir.
Grafitle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncül düzgün dört yüzlü geometriye sahiptirler. Bu ifademiz yanlıştır. Düzgün dört yüzlü geometriye sahip olan karbon allotropumuz elmastır. Grafitte ise altıgen yatay tabakalar vardır arkadaşlar. İkinci öncül yapısındaki halkalar içi bağlar kuvvetliyken halkalar arası bağlar zayıftır denilmiş. Grafit karbonun bir allotropuydu. Halka içindeki bağlar karbon atomlarının birbirine bağlanma düzenini göstermekteydi. Hatta grafit tabakasında bir adet pi bağı, 3 adet sigma bağı bulunmaktaydı. Karbonlar birbirine şu şekilde tekrarlayan düzende bağlanmaktaydı halka içinde. Dolayısıyla halka içindeki karbon atomları arasında kuvvetli olarak bilinen kovalent bağlar bulunmakta. Halkalar arasında ise zayıf olan Van der Waals etkileşimleri vardır. Grafit için altıgen yatay tabakalardan yani halkalardan oluştuğunu söylemiştik ve bu halkalar birbirlerine zayıf olan Van der Waals etkileşimleriyle bağlıdırlar. Dolayısıyla Van der Waals etkileşimi zayıf bir etkileşim olduğundan dolayı halkalar arasındaki bağlar zayıftır. İkinci öncülümüz doğrudur. Halka içi bağ kuvvetli, halkalar arası zayıf. Üçüncü öncül yapısındaki altıgen tabakalar birbiri üzerinde kayar. Arkadaşlar grafit dediğimizde kalem uçları aklımıza gelebilir. Yapısındaki altıgen tabakaların birbiri üzerinde kayması onların kağıt üzerine tutunmasını ve bizim kolayca yazı yazabilmemizi sağlamakta. Bu öncülle ilgili yorum aklımıza buradan gelebilir. Tekrarlayacak olursak grafitin yapısındaki altıgen tabakalar birbirlerine zayıf etkileşimlerle tutunduklarından birbiri üzerinde rahatça kayabilmektedirler. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Sorumuzda doğru olan öncüller sorulduğu için cevabımız 2 ve 3 olan D seçeneğidir. Yukarıdaki karbon allotropları ile özellik eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir deniliyor. Birinci öncülde elmas denilmiş, bilinen en sert doğal maddedir. Elmasla eşleşecek bir B diyoruz. Grafit için pilde ve endüstriyel elektroliz işlemlerinde elektrot olarak kullanılırlar. İkinci öncülümüzde C ile eşleşecek. Fullerenler ise nanoteknoloji alanında kullanılmaktaydı. Küre, silindir ve elips şeklinde bulunabilirler. 3A'dır diyoruz. Burada belirtilen şekiller nano boyuttaki şekillerdir. Öncüllere baktığımızda doğru cevabın E seçeneği olduğunu söylüyoruz. Fulleren, elmas, grafit ve karbon nanotüplerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır denilmiş.
A şıkkı elmas 3 boyutlu, grafit 2 boyutlu yapıdadır. Bu ifademiz doğrudur. Elmas düzgün dört yüzlü ve 3 boyutlu yapıdadır. Grafit ise yatay altıgen tabakalardan oluşur, 2 boyutludur. B şıkkı elmasta karbon atomları sp küp hibritleşmesine sahiptir. Elmastaki bütün bağlar sigma bağıdır. Yani tekli bağdır. Elması oluşturan yapı karbon atomudur. Karbon atomu 4A grubundadır. 4A grubunda bulunan bir element tüm bağları sigma olması durumunda sp küp hibritleşmesi yapar. Eğer yapımızda pi bağı varsa pi bağ sayısı hibritleşme değerinden düşülür. Örneğin bir pi bağı olan grafitte karbon atomları sp kare hibritleşmesi yapar. Eğer pi bağımız 2 olsaydı sp hibritleşmesi yapar diyecektik. Toparlarsak karbonun allotropu olan elmasta tüm bağlar sigma bağı yani tekli bağ olduğundan dolayı sp küp hibritleşmesine sahip karbon atomlarından oluşur diyoruz. B şıkkı doğrudur. C şıkkı grafit ve karbon nanotüpte karbon atomları sp kare hibritleşmesine sahiptirler. Az önce de belirtmiştim, grafitte bir adet pi bağı bulunur. Yani 3 sigma 1 pi bağı vardır. Pi bağ sayısı hibritleşme değerinden düşülürse grafitteki karbonların hibritleşme türü sp karedir. Karbon nanotüplerde grafitten elde edildiğinden dolayı karbon nanotüpteki karbon atomları da sp kare hibritleşmesine sahiptir. C şıkkı da doğrudur. D şıkkı fullerenler iki boyutlu yapılar olup en az 20 atomludurlar denilmiş. Arkadaşlar bu cümleyi iki kısma ayırırsak fullerenler iki boyutlu yapıdadırlar birinci kısım, en az 20 atomludurlar ikinci kısım. Cümlemizin ikinci kısmı doğrudur. Fullerenler en az 20 atomludurlar. İfademizin ilk kısmı ise yanlıştır. Fullerenler iki boyutlu değildirler. Fullerenler sıfır boyutludur şeklinde sınıflandırılmıştır. Dolayısıyla D şıkkımız yanlış oldu. Soru yanlış olan öncülü sorduğundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Bu arada karbon allotroplarını boyutlarına göre sınıflandırırsak sıfır boyutlu olan fullerenler, bir boyutlu olan nanotüp, iki boyutlu olan grafit ve grafen, 3 boyutlu olan ise elmastır. Dolayısıyla fulleren iki boyutludur ifadesi yanlış olduğundan sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Son olarak E şıkkına baktığımızda fullerenler grafitin buharlaştırılmasıyla elde edilebilir. Bu ifademiz de doğrudur. Fullerenler grafitin buharlaştırılmasıyla elde edilmektedirler. Sorumuzda yanlış olan öncül sorulduğu için cevabımız D seçeneği oldu.